Bu haftanın konukları:
Tez gel yarim, tez gel, tez gel, tez gel kurbanın olam.
Halk müziğinin zarif hanımefendi sanatçısı Zara.
Gözüm bulutlarda, hep seni arar oldum.
Gişe rekorları kırmaya aday Kadri'nin Götürdüğü Yere Git filmiyle ünlü oyuncu Şafak Sezer.
Tamam, ben bir hayvanım ya. O pop Türkiyen, pop Pirasin, pop Türkiyen. Sana ne yelle yelle Habib felek deme deme.
Birbirinden ilginç komedi şovları ve illüzyon gösterileriyle Necmi Yapıcı. Ağzıyla bütün enstrümanların sesini çıkararak beatbox yapan ve 50 Cent'le yaptığı gösteriyle izleyenleri kendine hayran bırakan Serkan canlı yayında kiminle beatbox yapacak? Ellerini kullanamadığı için ayaklarıyla resim yapan, ayaklarıyla yazdığı şiirlerden kitap çıkartan engelli gencin inanılmaz azmi az sonra eğlence pazarında. Hanımlar, daha zinde, daha genç bir cilde mi sahip olmak istiyorsunuz? İğnesiz, ameliyatsız sizi 10 yaş gençleştirecek mucize bitkilerden oluşan sihirli formülleri sakın kaçırmayın. Eğlence pazarı başlıyor.
Ay ya. <laughs> Oh be!
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Efendim,
Stüdyodaki konuklarımız ve tabii ki ekran karşısında bizi izleyen tüm seyircilerimize hoş geldiniz diyoruz eğlence. <laughs>
hepinize iyi pazarlar.
İyi pazarlar.
İyi pazarlar diliyoruz. Harika bir pazar günü.
Metinciğim, Çatalca grubu burada.
Harika konu ve konuklar. Bir dakika. Aa! Bu Çatalca'ya özgü bir bağırış şekli mi bu ya? Bir daha duyayım bakayım.
Sırf kızlardan oluşuyor yalnız.
Evet, şimdi harika bir pazar günü yaşayacağız dedim demin.
Birbirinden güzel kızlarla.
Ve çok değerli konuklarımız, çok önemli konularımız olacak programımızın içinde. Güne kadar olan bütün kıyafetlerimizi kendileri harika bir şekilde organize ediyorlar, kombinliyorlar.
O zaman ben de teşekkür edeyim. Ben de Esra'cığım sana çok teşekkür ediyorum hayatım.
Tabii ki. Teşekkürler ediyoruz. Bu arada <laughs> dün TRT'nin 41. yıl dönümüydü ve biz TRT'mizin 41. yıl dönümünü o büyük aileyle, o onurlu aileyle paylaşmaktan gurur duyduk. Dün oradaydık. Buradan da 41 kere maşallah demek istiyoruz.
Maşallah.
Nice 41 yıllar. <clears throat> Yayınımızın size ulaşmasını sağlayan Ankara Devamlılık Stüdyolarındaki dostlara da, emekçilere de ellerinize sağlık diyoruz ve onlara da teşekkürler ediyoruz efendim.
Tekerlekli sandalyeye geçeyim istersen.
Şimdi, evet bugün tekerlekli sandalye göndereceğimiz iki tane kardeşimizi Doğa Hanım okuyacak, ben de tekrar edeceğim.
İki kişi var. Erhan Dündar Gaziantep
Erhan Dündar Gaziantep'e
ve Servet Kat Erzurum.
ve Servet Kat Erzurum'a tekerlekli sandalyesi gönderilecek. Bizler elimizden geldiğince yurdumuzun her tarafındaki bu konuda ihtiyaç sahibi olan mağdur dostlarımıza, kardeşlerimize, kader arkadaşlarımıza elimizi uzatmaya devam edeceğiz efendim.
Metinciğim, bir şarkı alalım bari.
Efendim? Bir şarkı.
Ha? Ha, bir şarkı. Şöyle tam böyle bir pazar neşesi falan alasın.
Tamam.
Ne var?
Ne var? Ne istersen, istiyorsan ortaya bir karışık yapalım şöyle.
Ne var? <laughs> Yapma, Çatalca grubu Zaraffanları.
<laughs> Haydi bakalım. Evet, hazır mıyız?
Evet, buyurun efendim.
Elleri acayip güçlü göreceğim herkesin. Bütün elleri. Buyurun sevgili orkestra. Artistler gelecek ama. Haydi pazar, haydi pazar, eğlence pazarı. Döneceğim dedin gittin, dönmedin ya ben de bittim. Döneceğim dedin gittin, dönmedin ya ben de bittim. Ocağıma incir diktin.
Gelmezsen gelme.
Gelmezsen gelme, gelmezsen gelme. Ocağıma incir diktin, gelmezsen gelme. Gelmezsen gelme, gelmezsen gel. Hadi eski resimlere baktım, daldım bir sigara yaktım, resmine bir mermi çaktım.
Gelmezsen
Hadi kızlar.
Eski resimlere baktım, aldım bir sigara yaktım, resmine bir mermi çaktım.
Gelmezsen gelme. Haydi. Aç biraz mikrofonumuzu.
Gitme yarim uzaklara, düşürürler tuzaklara. Gitme canım uzaklara, düşürürler tuzaklara. Adını yazdım yollara, gelmezsen
Gelme, gelme,
gelmezsen gelmezsen gelme. Hadi.
Adını yazdım yollara, gelmezsen gelme, gelmezsen gelme, gelmezsen gelme.
Eski resimlere baktım, döndüm bir sigara yaktım, resmine bir mermi çaktım.
Gelmezsen gelme.
Eski resimlere baktım, daldım bir sigara yaktım, resmine bir mermi çaktım. Devam, bir daha. Bravo, bravo, haydi bir daha. Döneceğim dedin gittin, dönmedin ya ben de bittim. Döneceğim dedin gittin, dönmedin ya ben de bittim. E ocağıma incir diktin.
Gelmezsen gelme,
Gelmezsen gelme, gelmezsen gelme. Ocağıma incir diktin.
Gelmezsen gelme, gelmezsen gelme,
Allah Allah! Hey! Eski resimlere baktım, daldım bir sigara yaktım, resmine bir mermi çaktım.
Gelmezsen gelme.
Eski resimlere baktım, daldım bir sigara yaktım, resmine bir mermi çaktım. Gelmezsen gelme, gelmezsen gelme, gelmezsen gelme. Teşekkürler.
Ne diyor?
Doğa.
Ne diyor şarkıda? Resmine?
Gelmezsen gelme. Resmine bir mermi çaktım diyor.
Yani ne?
Gelmezsen gelme.
<laughs> Bütün aşıklara gitti o zaman bu parça.
<laughs> Şimdi
Kızlar.
ama tabii bu mecazi anlamda. Herkes resimlerde böyle bir şey denemesin tabii. Şimdi <laughs>
Ama işte böyle içli içli bir aşk şarkıcısı olunca ben hep kızların gözlerinin içine baktım. Böyle bir duygusal bir durum var.
peki bir şey soracağım. Sen gel.
<laughs> Bak şimdi bana bulaşma bak.
Hayır hayır vallahi sen beklediğin gelmezse ne yaparsın?
Bak şimdi bak burada bir sürü kız ama. Ben giderim.
Nasıl gidersin?
Atlarım giderim yani ne var?
Deli misin? Beklesene kızım.
<laughs>
<laughs>
Bak ya.
Eğer herkes senin gibi gitseydi biz ne yapardık ya o zaman? Ha?
Aa, aşk olsun ama ya. Gitmez miyiz kızlar?
Sevdiğimizin peşinden. Şimdi kim geliyor? Kim geliyor Metin?
Şimdi bakın. O kadar özel bir insan, o kadar güzel bir insan ki ben onu çok seviyorum. Ve o da, ben biliyorum ki televizyon programlarına çok samimi biliyorum bunu, çok içten biliyorum.
Evet. Evet.
Katılmıyor, gitmiyor, kendine göre bir çizgisi, bir tarzı var. Ama bizim programımız sosyal misyonu da olan bir program olduğu için bir, ikincisi bizleri çok sevdiğini bildiğim için kırmadı. <clears throat> Ben geçen gün beraber kendisine dedim ki Zara, bir gün bir programa gideceksen gel, o program bizim programımız olsun.
Olsun.
O da beni kırmadı.
Kırmadı ve geldi.
Şimdi o hanımefendi için, o yürekten can insan için, o benim güzel dostum için, evet, o güzel dost için, o gönül dostu için bir koca alkış istiyorum.
Zaten açıldı bak fanları bütün buraya acayip şeyler açtılar Metin. Ay yaşasın. Zara için alkış.
Şu mikrofonu sen tutsana.
Sen gideli buradan kuşlar uçmaz oldu. Gittin de gelmedi, güller açmaz oldu. Gidip de gelmedi, güller açmaz oldu. Tez gel yarim, tez gel, tez gel, tez gel kurbanın olam. Gözüm bulutlarda, hep seni arar oldum. Tez gel yarim, tez gel, tez gel, tez gel kurbanın olam. Gözüm bulutlarda, hep seni arar oldum.
Yokluğun kor gibi gönlümü yakar durur. Kurudu gözyaşlarım, içime akar durur. Kurudu gözyaşlarım, içime akar durur. Tez gel yarim, tez gel, tez gel, tez gel kurbanın olam. Gözüm bulutlarda, hep seni arar oldum. Tez gel yarim, tez gel, tez gel, tez gel kurbanın olam. Gözüm bulutlarda, hep seni arar oldum.
Eğlence pazarında az sonra. Gişe rekorları kırmaya aday Kadri'nin Götürdüğü Yere Git filmiyle ünlü oyuncu Şafak Sezer.
Tamam, ben bir hayvanım ya. O pop Türkiye'm, pop Rasim, kop Türkiye'm. Yessene yelle yelle habib felek deme deme.
Birbirinden ilginç komedi şovları ve illüzyon gösterileriyle Necmi Yapıcı. Ağzıyla bütün enstrümanların sesini çıkararak beatbox yapan ve 50 Cent'le yaptığı gösteriyle izleyenleri kendine hayran bırakan Serkan canlı yayında kiminle beatbox yapacak? Ellerini kullanamadığı için ayaklarıyla resim yapan, ayaklarıyla yazdığı şiirlerden kitap çıkartan engelli gencin inanılmaz azmi az sonra eğlence pazarında. Hanımlar, daha zinde, daha genç bir cilde mi sahip olmak istiyorsunuz? İğnesiz, ameliyatsız sizi 10 yaş gençleştirecek mucize bitkilerden oluşan sihirli formülleri sakın kaçırmayın. Az sonra eğlence pazarında.
Bildiğiniz gibi son dönemde Türk sineması aldı başını gidiyor. Son dönemlerde Kadri'nin Götürdüğü Git diye bir film var bildiğiniz gibi. Onu mutlaka gidin, size tavsiye ediyorum. Ben gittim ve çok eğlendim.
Ben de gideceğim, bakacağım, bir seyredeceğim.
<laughs> Bir git bak bakalım beğenecek misin?
<laughs> Evet.
Ve onun tabii ki baş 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 aktörü hepinizin gönlünü kazanmış Şafak Sezer geliyor.
Şafak Sezer için koca alkış. Bir şey söyleyeceğim. Şafak bak bakayım, dur dur gözlerime bak bakayım.
Şafak'cığım hoş geldin.
Bakayım.
Bu çocuk yeni uyanmış ha. <laughs>
<laughs> Öyle mi oldu Şafak? Şafak'cığım hemen seni şöyle alalım.
Ne? Gel, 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 gel.
Buyur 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 böyle gel.
Gel,
Merhaba, nasılsın Zara?
Geldin.
gel.
Sağ ol, sen nasılsın?
Merhaba, sağ ol.
Hoş geldin.
Ne yapıyorsun?
Çok güzeldi film. Hemen konuşmaya gireyim. Fazla sözü uzatmayayım.
Öncelikle Zara'mıza ve Şafak'ımıza bir kere daha alkışlarınızla hoş geldiniz diyelim.
Evet. Şafak. Kadri'nin götürdüğü yere git. Ben izledim, çok beğendim. Hele o deve şeyi falan hastası oldum yani filmin. Çok severek izledim. Çok da güldüm. Sen memnun musun filminden izlediğin zaman?
Haber aldık. Öyleymiş, gitmişsin, aramışsın şirketi.
Evet, evet. <laughs> Evet.
Çok teşekkür ederim. İyi iyi gidiyor yani hani.
İyi gidiyor.
Ya sonuçta yapılan işin hani seyircinin gelmesidir ya tiyatro gibi. Gişesi bol. Öyle bir iş, eğlencelik.
Evet, o zaman herkes gitsin değil mi? Türk sinemasına destek olalım.
Kesinlikle.
Kızlar. <laughs>
<clears throat> Burada yapılan bu sinema alanında Türk sineması konusunda gerçekten çok büyük emekler veriliyor. Hem oyuncularımız hem yönetmenlerimiz ve bu sektörün desteğe ihtiyacı var.
Aynen öyle.
Lütfen bu emekleri karşılıksız bırakmayın arkadaşlar. Hem ekranları başındaki dostlara ve seyircilere hem de size söylemiş olalım bunu. Sevgili Zara, harika bir sessin.
Evet ya.
Ben Zara'yı bütün güzel sözlerin karşılığı olarak görüyorum.
Gerçekten.
Teşekkür ederim.
İnanılmaz değerli, inanılmaz çok gönül insanısın ve çok da özel bir sesin var.
Çok teşekkür ederim. O kadar uzun süre aslında görüştük ki sevgili Metin'le, ha bu hafta ha öbür hafta diyerek gelmezsen gelmeyi bana söyledin zannettim.
Evet, evet, evet. <laughs> Gelmezsen gelme.
<laughs> Bana ithaf ederek.
Olur mu öyle şey? Senin gelmen için az mı uğraştım? Sana gelmezsen gelme diyebilir miyim?
Evet, çok teşekkür. Ben de kendi adıma teşekkür ediyorum.
<laughs>
Sizi böyle canlı canlı görmek ve sesinizi dinlemek hepimizi çok mutlu ediyor.
Estağfurullah, ne demek, zevk duydum. Çok teşekkür ederim. Ben Metin'i çok seviyorum, sizi çok beğeniyorum. Şafak'ı da çok severim.
Artık beni de seveceksiniz <laughs> Metin ben sonra.
Ama Zara gerçekten çok başka bir şey ya.
Evet, evet.
Ben insan tabii ki böyle hissetmeden bunları söylüyor olamaz ama senin işte Allah da onun için gönlüne göre nasip ediyor her şeyi. O yüzden bu kadar özel bir yerdesin.
Teşekkür ederim.
O yüzden bu kadar başarılısın. Her şey iyi gidiyor mu hayatın? Her şey çok süper.
Çok güzel, çok güzel. Her şey çok güzel. Bütün pozitif şu anki moda tabirle, elektriğimle buradayım.
Ay güzel.
Peki ne hissediyorsunuz? Sen gelmeden önce hemen böyle bir afiş açıldı.
Evet.
İşte kızlar çok güzel. Aa, bantlar da var böyle Zara yazan.
Evet, evet.
Ve beri yandan resimler ve nasıl bir duygu bu böyle bu kadar sevilmek?
<laughs> Canlarım benim. Onlar Zara Hayranları Gençlik Kulübü'nden arkadaşlarımız.
Evet.
O kadar güzeller ki onlara teşekkür ediyorum. Hep söylüyorum, ben bir sevgi satıcısıyım. Bohçamı açıyorum, alan var mı diye. Onlar alanlar işte.
Ay ne güzelmiş.
Ülkesine, milletine sahip çıkan, en iyisini sunmaya çalışan, Atatürk ilke ve inkılaplarını en iyi şekilde İstanbul'da
Aa,
Bravo, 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 bravo.
taşıyan
teşekkür ederim.
Evet.
Güzel gençler onlar. Aslında hani Zara Hayranları Kulübü'nün adı, Gençlik Kulübümüzün ismi ama ben onlara hayranım gerçekten insanlıkları için.
Ne güzel.
Dünyanın neresinde olursam olayım beni yalnız bırakmıyorlar. Çok teşekkür ediyorum yine sizlere
İşte bence
Evet, ne güzel.
tekrardan.
<laughs> her zaman söylüyorum ya, hani şöyle bir gerçek var. İnsan büyüdükçe küçülmeyi bilirse daha çok büyüyor. Öyle değil mi? Zara bunu en iyi şekilde başaranlardan bir tanesi.
Estağfurullah. Buradaki herkes öyle.
Ya.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Sağ olun.
Çok evet gerçekten teşekkür ediyoruz.
Şafak'ım senle hiç hasret gideremiyoruz ya.
<laughs> Dur Şafak yeni yeni ayılıyor.
Dur dur. Şafak'a bir kahve, Nescafe bir şey getir.
Canım.
Abi <laughs> özelimizi paylaştık sen ne diyorsun?
<laughs> Yok şakası işin ya.
Biz bir senaryo
Neden senle? Senle biz günlük hayatta da görüşüyorduk eskiden. Bu aralar ben seni çok özledim.
evet.
Görüşelim arada bir.
Metin abi bir senaryo çalışıyoruz da Necmi de biliyor, arkadaşımız yapıcı.
Hı.
Bir 11-12 aydır falan bitmedi bu iş.
Film
Ha canım.
Film senaryosu.
senaryosu mu? Ha.
İşte Leman Dergisi karikatüristleriyle beraberim.
Ha,
Oo,
Aa, ne güzel.
Onlar da böyle işte dergiye hazırlık, işte hem Lemanyak var hem Leman var, iki dergiyle birden böyle bir sabahlama dönemi oluyor.
Aa, ne güzel bir şeymiş.
ya bunda bir anormallik yok ki. Ben de çok sabahlıyorum. Bizim yaşam tarzıyla ilgisi insanın daha çok bazen gece çalışmak.
Evet bir de evet.
Mesela tabii ben şimdi programın olduğu günlerin dışında eğer bir çalışma yapıyorsam işin açıkçası uyuyamıyorum. Gerçi ben nasılsa görmüyorum. Niye uyuyorum ki onu da anlamadım.
<laughs> Ay ya Metin ya.
Evet ya. Ben hiç gözlerinin
Peki Şafak
<laughs> Ama
kapandığını görmedim Metin abi.
evet tabii tabii.
kesinlikle gece belli bir yaşam bir şekilde oluştuktan sonra ben de sabah uyuyabiliyorum ancak yani bunda bir anormallik yok yani bunda.
Peki bu bir komedi filmi mi olacak?
Komedi.
Yine komedi olacak. Sen zaten bu anlamda.
Kolpaçino diye bir ceset
Kolpaçino.
Hey, Al
hikayesi.
<laughs>
Pacino'nun kardeşi mi bu? Ha?
Ya,
Ne zaman hayata geçecek tahminen?
Çok güzelmiş ya.
Mayıs.
Mayıs gibi.
Bir de belediyenin köpek öldürme timinde çalışan, hani bayıltıyorlar ya sokak köpeklerini.
Evet.
Onlardan bir tanesini kurt ısırıyor, kurt adam oluyor falan filan. Bir de bu şey var işte. Yeni.
Ha içinde bayağı oradan buradan bir şeyler bizi çağrıştıracak gibi bir şey.
Yo yo, bir iki tane iş var. Bir kurt adam, bir de bu Kolpaçino.
Ha iki ayrı senaryo bunlar.
Ha?
Ne kadar güzel işte.
Eğlence pazarında az sonra. Birbirinden ilginç komedi şovları ve illüzyon gösterileriyle Necmi Yapıcı. Ağzıyla bütün enstrümanların sesini çıkararak beatbox yapan ve 50 Cent'le yaptığı gösteriyle izleyenleri kendine hayran bırakan Serkan canlı yayında kiminle beatbox yapacak? Ellerini kullanamadığı için ayaklarıyla resim yapan, ayaklarıyla yazdığı şiirlerden kitap çıkartan engelli gencin inanılmaz azmi az sonra eğlence pazarında. Hanımlar, daha zinde, daha genç bir cilde mi sahip olmak istiyorsunuz? İğnesiz, ameliyatsız sizi 10 yaş gençleştirecek mucize bitkilerden oluşan sihirli formülleri sakın kaçırmayın.
Az sonra eğlence pazarında.
Eğlence pazarında az sonra. Ağzıyla bütün enstrümanların sesini çıkararak beatbox yapan ve 50 Cent'le yaptığı gösteriyle izleyenleri kendine hayran bırakan Serkan canlı yayında kiminle beatbox yapacak? Ellerini kullanamadığı için ayaklarıyla resim yapan, ayaklarıyla yazdığı şiirlerden kitap çıkartan engelli gencin inanılmaz azmi az sonra eğlence pazarında. Hanımlar, daha zinde, daha genç bir cilde mi sahip olmak istiyorsunuz? İğnesiz, ameliyatsız sizi 10 yaş gençleştirecek mucize bitkilerden oluşan sihirli formülleri sakın kaçırmayın. Az sonra eğlence pazarında.
Evet.
Eğlence pazarı devam ediyor.
Nasıl eğlenebiliyor muyuz? Oh oh, süper. Süper.
Hem de nasıl?
Harika bir seyirci. Umarım ekranları başındaki herkes de eğleniyordur. Çünkü bizler çok keyif alıyoruz. Şafak.